Kıymetli arkadaşlar, sevgili gençler, hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, ÖSYM çıkmış sınav sorularına karenin ikinci videosuyla devam ediyoruz. İlk sorumuz bu videoda iki bin on dört L Y S sorusu şöyle deniyor. A B C D bir kare, D E F bir ikizkenar üçgen, D F eşittir D E, B G dik E F, B G eşittir beş kök iki santimetre. Şekildeki D E F üçgeninin alanı sekiz santimetre kare olduğuna göre A B C D karesinin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şöyle düşündüğünüzde arkadaşlar B G'nin köşegen olduğunu burada görebilmemiz gerekiyor. Yani devam ettirdiğimizde bu bir köşegen olmalı. D E F üçgeninin alanını da bize sekiz santimetre kare olarak vermiş. Bunun bir kare olduğunu düşünürsek karenin alanının yarısı. Dolayısıyla on altı olacak karenin alanı. Bir kenar uzunluğu da bu durumda dört olmalı. Yani şurası dört. Aynı şekilde şuraya da dört yazabilirim. Ve bunlar ikizkenar dik üçgen. dört, dört, dört kök iki ise şunlar da iki kök iki, iki kök iki olmalı. Bakın karenin bir köşegen uzunluğu yedi kök iki oldu. Dolayısıyla kenar uzunluğu da kök ikiye böldüğümüzde yedi olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar ikinci sorumuz iki bin on dört L Y S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda: A B B C'ye, C D D A'ya, D E A B'ye dik, A D D C'ye eşit olarak verilmiş. A E eşittir bir santimetre, B C eşittir iki santimetre. Yukarıda verilenlere göre A B C D dörtgeninin alanı kaç santimetre karedir? Şöyle baktığımızda hakikaten güzel bir eşlik sorusu. Onun için ben öncelikli olarak evet şöyle soruya baktığımızda arkadaşlar D'den A B'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çiziyorum. Daha sonra da bu doğru parçasını B C doğru parçasıyla kesiştiriyorum. Yani B C doğrusunu çiziyorum. Şöyle uzattığımızı varsaydığımızda şöyle kesiştirdim. Bakın bu durumda ne oldu? Paralel çizdiğim için şurası doksan derece, burası doksan derece oldu. Buraya da P dedim arkadaşlar. E şimdi buraya alfa yazarsam, buraya beta dersem alfa artı beta doksan. Demek ki burası alfa, burası da aynı mantıkla beta olmalı. Alfa artı beta doksan olduğu için burası alfa ise A açımızın ölçüsü de yine beta olmalı. Şimdi D A E üçgeni ile D C F üçgenine baktığınızda bu üçgenler benzer üçgenler. doksanların karşısı birbirine eşit olduğuna göre eş üçgenler. O halde A E bir ise alfanın karşısındaki F C de yine burada bir olmalı. Beta'nın karşısındaki bakın D E üç oldu. F B üç olduğu için. O halde beta'nın karşısındaki D F de üçtür. E, D F üç, D E üç demek ki burada bir kare meydana geldi. Bir kenar uzunluğu üç birim olduğuna göre alanı da dokuz birim kare olmalıdır. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir kenar uzunluğu A birim olan bir kare yedisi eş toplam sekiz kareye ayrılıyor ve elde edilen büyük kare K bir olarak adlandırılıyor. Birinci şekil. Daha sonra K bir karesi de benzer şekilde ayrılıp K iki karesi elde ediliyor. K iki karesi de benzer şekilde ayrıldığında elde edilen K üç karesinin bir kenar uzunluğu yirmi yedi birim oluyor. Buna göre A kaçtır? Şimdi biz bu üç parçayı bakın burada dörde bölmüş olduk. Bir daha şu üç parçayı da dörde bölersek, yani şöyle bir çizim yapalım. Şurada üç tane kare olacak. Aynı şekilde burada da üç tane kare olacak. Arkadaşlar şuranın yirmi yedi olduğunu ifade ettik. Bakın biz yirmi yediyi üçe bölüp dört ile çarparsak şu uzunluğu buluruz. O bulduğumuz uzunluğu da yine üçe bölüp dört ile çarparsak bu uzunluğu buluruz. Onu da üçe bölüp dört ile çarparsak A'yı buluruz. Yani yirmi yedi dedik. İlk etapta bakın bunu üçe böldük, dört ile çarptık. Şu uzunluğu elde ettik. bir. Sonra bu uzunluğu üçe böldük, dört ile çarptık. Şu uzunluğu elde ettik. Şimdi bunu da üçe bölüp dört ile çarparsak A'yı elde etmiş olacağız. Yani üçe böldüm, dört ile çarptım, eşittir. Bunun A olduğunu ifade ettim. üç, dokuz, yirmi yediler sadeleşti. dört kere dört on altı, dört kere on altı eşittir altmış dört olarak bulunur A kenarı. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuz iki bin on iki L Y S sorusu. Ayşe uzunluğu elli sekiz santimetre olan bir telin bir kısmı ile A B C D karesini, kalan kısmı ile E F doğru parçasını oluşturup kareyi şekildeki gibi iki bölgeye ayırmıştır. A B C D bir kare, A E eşittir E D, F B eşittir X. Büyük bölgenin alanı küçük bölgenin alanının beş katı olduğuna göre X kaç santimetredir? Biliyorsunuz arkadaşlar karede köşegen bütün alanı iki eş alana ayırıyor. Dolayısıyla ben şöyle bir köşegeni çizdiğimde küçüğün alanına S dersem büyük de beş S olduğuna göre toplam alan altı S olmalı. Yani şuraya S dedim. E, toplam alan altı S ise yarısı üç S olacak. Yani şu uzunlukta iki S olmalı. Onun için D ile F'yi de birleştirelim. Bakın şöyle D ile F'yi birleştirdim. Bu durumda eşit olduğuna göre şu alanda S, iki S olacağını ifade etmiştik. Demek ki bu alanda S. Şimdi D F bölenine göre A D B üçgeninde D F bölenine göre alanı S'e iki S şeklinde ayırdığına göre tabanı da X'e iki x şeklinde ayırmalı. Yalnız burada ikiye bölüneceği için ben x dediğimiz yere iki K diyorum. O zaman burası dört K olacak. E, karenin bir kenar uzunluğu üç, karenin bir kenar uzunluğu altı K oldu bakın. Demek ki bunlar da üç K, üç K olmalı. E A F üçgenine baktığınızda üç dört beş üçgeninden buranın da beş K olduğunu söylerim. O halde arkadaşlar karenin bir kenar uzunluğu altı K olduğuna göre çevresi yirmi dört K'dır. E F'yi de kullanmıştı bu tel parçası için. Dolayısıyla toplam yirmi dokuz K'dır Telin uzunluğu bunun da elli sekiz olduğunu ifade etmiş. Bu durumda arkadaşlar K iki olmalıdır. X de iki K olduğu için dört olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar beşinci sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Arkadaşlar beşinci sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Şöyle diyor sorumuzda. A B C D bir kare, D F dik F E, F E dik E B, D F eşittir F E eşittir E B dört santimetre. Yukarıda verilenlere göre A B C D karesinin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bir karenin köşegen uzunluğunu bulabilirsiniz. Alanını da hesaplayabilirsiniz. Bakın burada çizdiğimiz bu köşegende şurada D F'nin E F'ye paralel olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben şöyle şunu uzattım ve D'den buna bir dikme çizdim. Dolayısıyla orada bir kare meydana geldi. Şurası dik. Bakın burası dört. Burası da dört. E, köşegende A kök iki diyelim. Dolayısıyla iki A kare buradan neye eşit olur arkadaşlar? dördün karesi on altı, sekizin karesi altmış dört, seksen, A kare eşittir kırk olmalıdır. A kare diye ifade ettiğimiz zaten A B C D'nin karesi. A B C D karesinin alanı, o halde doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar altıncı sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Bunu kare diye almışız ama aslında dikdörtgen ve yamuk var. Önemli değil, bunu da çözelim. A B C D bir dikdörtgen, D F üç santimetre, E B dört santimetre, A E eşittir X şekildeki A E F D ve E B C F yamuklarının alanları beş bölü altı olduğuna göre X kaç santimetredir? E, dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit. Demek ki şuraya X artı bir yazarım. Bu iki yamuğun yükseklikleri birbirine eşit olduğuna göre alanları oranı tabanları toplamının oranına eşit olacak. O halde A E F D için bakın üç artı x yazdım bölü E B C F için de beş artı x yazdım. Eşittir bu oranın beş bölü altı olduğunu söylüyor. Çapraz çarpalım. on sekiz artı altı x eşittir yirmi beş artı beş x. X'i diğer tarafa gönderdim. X kaldı bakın. yirmi beşten on sekiz çıktı. yedi. X eşittir yedidir. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar yedinci sorumuzu okuyorum. iki bin on bir L Y S sorusu. A B C D bir kare, E D C bir üçgen. Şekildeki E D C E A B üçgenlerinin alanları arasında alan E D C iki bölü beş alan E A B ilişkisi olduğuna göre alan E D C bölü alan A B C D oranı kaçtır demiş. E D C ile E A B'yi karşılaştırmış. Arkadaşlar A B ile D C'nin ben birbirine eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu üçgenlerin tabanları eşit olduğunda o tabanlara ait olan yüksekliklerin oranının alanları oranı olduğunu biliyorum. Şuradan Her ikisine de ait olacak şekilde yüksekliği çiziyorum bakın. Bu yükseklik A B E üçgeninde A B kenarına ait olan yükseklik, E D C üçgeninde de D C kenarına ait olan yükseklik. A B ile D C eşit olduğuna göre bu üçgenlerin alanları oranı ki bize iki bölü beş olarak verilmişti, yükseklikleri oranı olacak. Yani buraya iki H yazarsam buraya da üç H yazabilirim. O halde karenin bir kenar uzunluğu da üç H olmalı. Alan E D C'yi yazalım. Alan E D C bakın D C üç H çarpı iki H bölü iki bölü karenin alanı da üç H çarpı üç H. Yani bir kenarı üç H olduğu için. Bakın H'lar sadeleşti, ikiler sadeleşti, şu üç ile şu üç sadeleşti. Dolayısıyla istenen oran bir bölü üç olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olur. Evet, sekizinci sorumuz iki bin on L Y S sorusu. A B C D bir kare, D F eşittir F A, A E eşittir E B, D C eşittir on iki santimetre. Yukarıda verilenlere göre L E B üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar farklı şekillerde yapmak mümkün. Fakat ben şöyle üçgende kenar ortaylardan yapmayı uygun gördüm. Köşegeni çizdim. Diğer köşegeni de çizelim. Köşegenler birbirini ortalıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla buradaki A B D üçgeninde şu noktamız ağırlık merkezi olacak. Bir üçgende kenar ortaylar çizildiği zaman oluşan altı tane bölgenin alanının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani S yarısının altıda biri. Arkadaşlar karenin bir kenar uzunluğu on iki olduğuna göre alanı on iki çarpı on ikinin yarısının bir bölü altısı. Yani bunları da sadeleştirdiğimizde bizden istenen bölgenin alanı on iki santimetre karedir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuz iki bin on L Y S sorusu. A B C D bir kare, A E F G bir dikdörtgen, D C sekiz santimetre, F E üç X, G F X santimetre. Yukarıda verilenlere göre A E G F dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Bakın köşegen çizilmiş. Köşegen çizildiğine göre şu açılarımız kırk beşer derece olmalı. Dikdörtgenden A E'nin X olduğunu, ikizkenar dik üçgenden de E B'nin üç X olduğunu söyleyebilirim. O halde dört X eşittir arkadaşlar sekiz. X eşittir buradan iki olmalı. Taralı dikdörtgenin alanı üç X çarpı üç X'ten üç X karedir. E, X iki olduğuna göre dört, üç, on iki santimetre kare olmalıdır. Bizden istenen dikdörtgenin alanı, yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olur. onuncu sorumuz iki bin dokuz mat iki sorusu. Yukarıdaki şekilde A B C D bir kenar uzunluğu iki santimetre olan bir kare. D E A ve A F B birer eşkenar üçgendir. D E F üçgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. Bakın kare olduğu için doksan, eşkenar üçgen olduğu için şu açılarımız altmışar derece.
yüz yirmi doksan daha iki yüz on, demek ki şu açımızın ölçüsü de yüz elli derece. E, karenin bir kenarı iki ise bakın buradaki eşkenarların bir kenar uzunluğu da iki olur. E, burada yüz elli on beş on beş yüz elli on beş on beş ikizkenar üçgenler meydana geldi. Yani E F ile F D de birbirine eşittir. E, burası on beş on beş olduğuna göre arkadaşlar o halde ben F A'yı devam ettirirsem bu aynı zamanda E F D üçgeninde D E'ye ait olan yükseklik olur. Hemen onu çiziyorum ben. Bakın şöyle çizdim. Şurası doksan derece. Burası iki eşkenar üçgen olduğuna göre. Bu eşkenar üçgende otuz altmış doksan üçgeni, doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı da kök üç olmalı. Şimdi alan D E F'yi bulalım. Çünkü tabanı da belli, yüksekliği de belli. iki çarpı bu kenara ait olan yükseklikte iki artı kök üç bölü iki dediğimizde bakın ikiler sadeleşir. Alan D E F iki artı kök üç olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. on birinci sorumuz iki bin sekiz mat bir sorusu. A B C D bir kare, A E eşittir E B, F C eşittir on santimetre. Yukarıdaki verilenlere göre E B C üçgeninin alanı kaç santimetre kare olur? Şimdi arkadaşlar bir kare olduğuna göre bakın buraya x buraya x yazdığımda şu kenarımızda iki x olmalı. Aynı şekilde B C'de iki x olmalı. Burada bir kelebek meydana gelmiş D C E B şeklinde. Oran da iki x'e x. Dolayısıyla C F on iken F E de beş olmalı. Şimdi Pisagor teoreminden dört x kare artı bir x kare daha beş x kare eşittir on beşin karesi iki yüz yirmi beş. O halde x kare eşittir arkadaşlar. Bunu beşe bölersek kırk beş olarak bulunur. Arkadaşlar E B C'nin alanı isteniyordu bizden. E B C'nin alanı dik kenarların çarpımının yarısı, yani x çarpı iki x bölü ikiden x karedir. E zaten x kareyi kırk beş olarak bulmuştuk. O halde doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Bunu yanlış işaretlemişiz. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, on ikinci sorumuz bu videodaki son sorumuz iki bin altı mat iki sorusu. Aslında birçok kaynakta özellik olarak verilen bir soru. Hemen sorumuzu okuyalım. Şekildeki A B C D karesinin kenarları üzerinde K L M N noktalarının her biri üzerinde bulunduğu kenarların orta noktasıdır. A B C D dört birim kare olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şunların orta noktalar olduğunu söylüyor. Bu durum karede geçerli olduğu gibi dikdörtgende, paralel kenarda, eşkenar dörtgende de aynı şekilde geçerlidir. Yani burada yazacağımız oranlar orada da kullanılabilir. Bakın şunların paralel olduğunu görebiliyoruz. E bu da paralel. Dolayısıyla buradaki şu üçgene dikkat ederseniz arkadaşlar orta taban çizilmiş. O halde bu alana S dersem şu alanda üç S olmalı. D A M üçgeni ile B C K üçgeni eş üçgenler görüldüğü üzere. O zaman buraya da S üç S şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde D L C ile A N B de bunlara eşit. Yani şunlar da yine S'e üç S olmalı. Şuraya da S'e üç S yazabilirim. Şimdi dikkat ederseniz şurası bütünün dörtte biri kadar, dörtte biri üç, dört, beş S olduğuna göre tamamı yirmi S yapar. beş, on, on üç, on altı olduğuna göre ortaya da dört S kalır. Yani toplamı yirmi S arkadaşlar. dört S bölü yirmi S dediğimizde taralı alan bütünün beşte biri kadardır. Bu arkadaşlar daha önce de ifade ettik. Paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgende de aynı şekilde geçerli. E, karenin alanı dört birim kare olduğuna göre bunun beşte biri dört bölü beştir. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda kare ile ilgili ÖSYM çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ettik. Ümit ediyorum ki faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.